Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Ne yapıyoruz? Yeni bir araç almak için şu anda internette bulduğumuz bir araca doğru bakmaya gidiyoruz. Aracın ne olduğunu merak ediyorsunuzdur ama hiç umduğunuz gibi binek bir araç değil. Bir karavan almayı düşünüyoruz. Eşimle bu konuda bir karara vardık. Karavan alıp dünyayı gezmeye, yurt içini gezmeye velhasıl gezilecek nereleri varsa gezmek için bir planlarımız var. Çünkü artık otellerde biliyorsunuz kalmak tehlikeli. Koronadan dolayı otellerin hijyeni vesaire bizi rahatsız ediyor. O yüzden böyle bir şey niyetimiz var. Çıktık. Araç Menemen, İzmir'in Menemen Ulucak semtinde. Kişiyle haberleştik. Şimdi yola çıktık. Bakalım. Orada da eğer aracı beğenirsek görüntülerini çekeceğim ve sizlere sunacağım. Daha sonra da nasip olur alırsak ne olur? Bundan sonra karavancı diye belki site açacağım veya aynı isimle devam edeceğim. Takipte kalın, sevgiyle kalın. Bye bye.
Bunu bir de kiraya veriyormuş. Arkadaş aradı beni.
Kiraya verince de bence yanlış yapıyor. Kiraya verdiğin zaman <laughs>
Hayır hayır, o sırf bu iş yapıyormuş ama. Hani yapıp kiraya veriyormuş ve Eylül Ekim doldu diyor.
banyo çok güzel görüyor musun? Şey nasıl yatak tarafı?
Buralarda bak yanıyor ışıkları.
Ha, lambalar da yanıyor.
Süper bak tuvalet banyoda.
O zaman bir sıkıntı.
Yanıyor. Şey.
Akünün şeylerini mi acaba şey yaptı? Hani kutup başlarını mı çıkardı?
Şimdi tabii bak ona da bakarım. Ona da bakarım.
Buzdolabını gördünüz değil mi? Buzdolabı.
Evet her şey.
Buzdolabı var.
Tamam.
Hek burada bir tane mi? Bir tane burada var. Orada var mı Hatice bunda? Tavan şeyinden, hekinden?
Burada yok.
Yok değil mi? Bir tane var.
Ben çıkayım bari. Ben de meraklı meraklı seyrediyorum.
Bakın bakın ya. Belki ilk defa mı görüyorsunuz siz de?
Yok yok. Geldim bir iki kez. Rakamda anlaşamadık. Birileriyle. Ama hiç kurcaladın mı diye kurcalamadım yani.
Yere sürülür galiba.
Yapılır onlar.
Bunun şeyi boyu ne kadar acaba?
Hani şöyle ne kadar?
Benimle değil. Senin ve ben her yere sığarım da bir tanesini şöyle bakayım.
Şu da yatak oluyor şunu çevirince. Sezen abla böyle yapıyordu çünkü şunu çeviriyor, bu kalkıyor.
Hı.
Ama bu şey yani 1.80 vardır.
İniyor.
11.80 olması lazım çünkü bu aracın boyu o kadar.
15 metreküp.
Gaz alarmı var. 15 metreküp. Tente var.
Aha, açılış tentesi var.
Mekanik mi? Mekanik herhalde. Mekanik.
Çocuk o kadar hevesli yaptırdı ki. Ama o ameliyat mahvetti.
Merhaba. Siz Engin Bey, siz misiniz? Evet. Merhaba.
İyiyim, sen nasılsın Engin abi?
Neymiş?
Şey, şurada bir düğme var, onu takmış.
Ha, çok iyi. Şalter.
Çıkıyor yukarıya rahatça bakın diye.
Evet. Motor sesi normal. Kazası yok galiba arabanın, değil mi? Hiç kazası da yok.
Zaten hiçbir şey yok. Zaten şöyle istediğiniz yere gösterebilirsiniz. Hani şey servisti, şeydi, ekspertizdi. Yani.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dedektör var. Ve baston. Ariston.
Söktüm galiba bir şeyleri.
Neyi bozdunuz?
Biz bir şeyi bozduk. Burada bir şey var.
Tamam, fiyat düştü. Fiyat düştü.
<laughs> Ama bak eşinizin yüzünden o.
Şu çıktı evet.
Ne?
Ben söylemedim.
Yerinden çıktı hayatım. Şu yerinden çıktı şurası.
Hangisi?
Şöyle yerinden çıktı.
Eşinizin yüzünden.
Ama sanırım o çerçeve
Ha, bu şey bu. Açsana Hatice onu.
önce işte onu yapmaya çalışıyorum diyoruz
Aa,
Bilemedik işte.
ya.
oradan çekeceksin.
Tatlım önce bir yerine oturtun.
Ha, dur dur.
Sen alacaksın.
Evet.
Bozdular.
Valla. Ama fiyattan düşeceğiz.
Araba boyutuna bakmak lazım arabanın dediğiniz gibi.
İşte bu 15 metre. Büyük iyi olduğu için.
15, 17 de var.
15 metreküp bu.
Bir de değil mi?
17'si şöyle ebat değil, yükseklik de var.
Aynen.
O da yükseklik zaten yeterli.
Yükseklik aynen. Zaten biz de çok şey yapmıyoruz 17'yi. Biraz daha giriş çıkışlarda zorlanıyorsunuz dediler.
Virajlarda. Evet.
Mümkün oldukça 15'i tercih edin dediler bize de. Hani daha mantıklı.
Doğru demişler.
Her yere daha rahat girersiniz. Hani minibüs tarzı dediler.
Evet.